Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle efsane bir Bedwars videosuyla daha karşınızdayım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu video özel bir video, zaten başlıktan da gördüğünüz gibi yeni bir mouse'um var. Bedwars'larda bundan sonra bu mouse'u kullanacağım arkadaşlar. Bu mouse'u bana bu arada Game Power yolladı. Game Power'ın Renji ürünü. Açıklama kısmına ben de linkini koyacağım. Siz de kesinlikle indirebilirsiniz. Neden artık Bedwars'larda bu mouse'u kullanacağım ve dahasından birazdan bahsedeceğim. Fakat onun öncesinde gördüğünüz gibi bu videoda hem mouse cam var hem de face cam var. Handcam olarak da geçiyor gerçi. O yüzden bu videoya artı 3000 like bekliyorum sizlerden. Handcam ve Facecam'e özel. Şimdiden onu bir söyleyeyim. Peşin peşin anlaşalım. Geçen videodan abone olan arkadaşların ismi de şu anda ekranda çıkmıştır. Siz de bu videoda abone olursanız eğer bir sonraki videoda isminizin çıkmasını sağlayabilirsiniz efendim. Tamam, bunları anlattığımıza göre yan tarafımızı kırıp bu arkadaşı eledikten sonra bu arkadaş da video izliyorsa çok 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 selamlar. Konuşmaya başlayabilirim. Şimdi neden bu mouse'a geçtim? Birazcık ondan bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle mouse'un gerçekten hissiyatı, tutuşu falan benim elime tam oturuyor. En büyük, en sevdiğim sebeplerden birisi bu. Biliyorsunuz ki bir mouse için bu gerçekten çok önemlidir, elinize oturması yani. Benim elime gayet oturuyor. Şöyle elimi de göstereyim. <laughs> Çok da büyük bir elim yok aslında. Ve ayrıyeten 7 tane makro tuş var. Bu benim için önemli. Çünkü şimdi hemen o Erenay makro mu kullanıyorsun diyenler gelmeden önce açıklamasını yapayım. Bazı tuşları arkadaşlar makroya da kullanabiliyorsunuz. Mesela F5, yani ben şu an R'de kullanıyorum. Benim diğer mouse'umda makro tuşu olmadığı için. F5 veyahut da işte diğer envanterde 9. slota geçme, 2. slota geçme gibi farklı farklı şeyler için ben farklı slotlar kullanıyorum mouse'umda. O yüzden bu benim için çok önemli bir özellik. Bu yüzden de gayet gayet işime yarayacağını düşünüyorum. Ayrıca mouse'un yanında bir tane ağırlık çıkıyor. Bu da beni mutlu etti açıkçası. Mouse hani hafif gelirse diye şöyle göstereyim handcam'den. Şöyle bir ağırlık yol koymuşlar yanlarına sağ olsunlar. Böyle mouse'u şu şekilde takabiliyorsunuz. Ben şu an kullanmıyorum bunu ama tabii ki hafif gelenler falan kullanabilir. Tamam, bıdı bıdıyı kestim şimdi. Hızlı bir şekilde diğer takımlara doğru gidiyorum. Video sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın. Çünkü diğer görüşlerimi de oynadım. Çünkü ben de şu an taktım. İlk defa videoda oynuyorum. Sizlere aktaracağım. Şey sevenler, ışıklı mışıklı sevenler için de gayet güzel bir mouse. Çünkü kendisinin özel programı da var. Ayrıyeten işte makro ayarlamalarını yapabileceğiniz veyahut düştüm. İşte makro ayarlamalarını yapabileceğiniz, renk ayarlarını yapabileceğiniz, DPI ayarlarını yapabileceğiniz bir uygulaması da bulunuyor ayrıyeten mouse'un kendisinin. Onu da zaten kendiniz mouse alırsanız kullanırsınız. Ben ekrana koymuşumdur illaki görüntülerini. Oradan fikir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Game Power'a da tekrardan çok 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 teşekkür ederim mouse için. Şimdi hızlı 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 yan tarafa doğru gidiyorum. Yan tarafa doğru gidiyorum. Mouse'a da alışma süreci bir tık olabilir biliyorsunuz yeni mouse'lara geçince. Şurada bir arkadaş. Nereye gidiyorsun kanka? Hop şöyle. Lan lan lan, boyum yetmedi. Boyum yetmedi. En azından neyse, en azından onu düşürdüm. Boyum yetmedi. Nereye gidiyordu o çocuk ya? Ben oraya zıplayabileceğimi düşünmüştüm. Benim hatam. Şöyle hızlıdan tekrardan gidelim oraya doğru.
Hızlı hızdan tekrardan gidelim oraya doğru. Bu arada şeyi de hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü çoğunuz yapmıyor. Beni bir tık üzüyorsunuz. Artık Twitch'te canlı yayınlar yapıyorum. Her gün saat 7'de neredeyse Twitch'te canlı yayındayım. Açıklama kısmına ben Twitch linkimi koyacağım. Erenay yazarak da direkt Twitch kanalımı bulabilirsiniz zaten. Twitch'e de lütfen kesinlikle gelmeyi unutmayın. Texture Pack de zaten geçen videodan kalma Texture Pack. Hepiniz çok beğenmişsiniz geçen videoyu. Geçen videoyu izlemeyenler için de bitiş ekranına koyarım zaten. Oradan izleyebilirsiniz. Ben de gayet beğendim. Şu an o Texture Pack'i kullanıyorum. Diğer pack'leri de kullanırız belki. Şimdi hızlısından bu kankamı bir eleyelim. Yatağını kırdık zaten. Lord Emir, videoyu izliyorsan sana da çok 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 selamlar olsun dostum. Kendine cici bakman dileğiyle. Mouse ama dediğim gibi zaten siz de handcam'den falan görüyorsunuzdur. Gayet hoşuma gitti. Gayet elime falan da oturuyor. Büyük veya küçük gelmiyor. Tamam. Şimdi buradan taş kılıcımı aldım. Buradan şeylerimi alıyorum. Şeyi de hatırlatayım. Onu da söyleyeyim daha doğrusu. Hatırlatayım demeyeyim de arkadaşlar, Discord sunucumu şu an ben bayağı bir düzelttim. Discord'umda hala olmayanlar varsa açıklamada Discord adresim var. Kesinlikle ve kesinlikle lütfen Discord'a gelin. Hem kendiniz için gayet düzenli çekilişler yapıyoruz. Mouse çekilişi, işte SC çekilişi, Craft Rise oyunları için RC çekilişi vesaire. Bir sürü çekilişler oluyor Discord'da. Hem de benimle sohbet etme, muhabbet etme fırsatı yakalayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Güzel kankalarım benim. Hatta bu mouse'u da Discord'dan birine hediye edeceğim. Onu da söyleyeyim. Yani şu an Discord'a girenlerden değil de hani chatte böyle aktif olan bir arkadaşımız var. Ona hediye edeceğim. Siz de Discord'da gelip böyle hani aktif olarak takılırsanız veyahut da Discord'da işte takılırsanız benden hediyeler kazanma, ansızın benden hediyeler kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Ama dediğim gibi Twitch'te her gün 7'de canlı yayın açıyorum. YouTube'un haricinde, videolar haricinde canlı yayından takip etmek isteyenler Twitch kanalımı takip edebilirler. Her gün 7'de kontrol edebilirsiniz. Tamam. Bu arada sarı ve turuncu kalmış. Onları da eleyeceğim. Hızlı bir şekilde şeye gideceğim. Sarı ve turuncu. Sarı, turuncu şu tarafta. Önce şu base'den bir şey alalım arkadaşlar. Güçlendirme alalım kendimize. Yani o kadar 20 tane emerald topladık. Bunlar boşa gitsin istemiyorum. Ondan sonra diğer arkadaşlara doğru gideriz. Ama bence 3000 like atarsınız. Uzun zamandır 3000 like almadım galiba. Bu videodan bir 3000 like beklentim var gerçekten. Umarım beni kırmazsınız. Şöyle şunları hemen alayım. Şunları bir atayım. Ender Pearl alalım. Sonra devam edebiliriz. İki tane de hız alayım hadi. Klasik Erenay Bey envanteri. Şuradan bir tane alev topu. Şunlar tamam. Altın elma alalım bir sürü. Artık hazırız. Artık hazırız arkadaşlar. Gidebiliriz. Sarı ve turuncuyu elemeye. Videolarda daha sık handcam gelsin mi bu arada? Veyahut da handcam'li videoları seviyor musunuz bilmiyorum. Bunu da lütfen yorumlar kısmına yazın. Bu videonun şifresi tabii ki de mouse olsun. Mouse'u yorum içerisinde kullanırsanız eğer şifre olarak Ben de yorumlarınıza kalp atabilirim. Şimdi bu kankamı hızlı bir şekilde kesmem lazım. Şöyle güzel bir şekilde. Oo, bayağı vurdum yalnız. Ya bilmiyorum bu arada. Şeyi daha rahat yapıyor. Ya tıklama hissiyatı bana bir tık güzel geldi mouse'da. Hani böyle tıkladığımı veya vurduğumu hissediyorum. Bir de sesi de çok fazla yok. Böyle hani tatlı bir sesi var. Çok fazla yok dedim. O yüzden benim bir tık hoşuma gitti o özelliği de. Gayet güzel. Şimdi sarı, turuncu daha yakın. Önce gidelim turuncuyu eleyelim. Tatlı tatlı. Şifreyi mouse vermişken hazır. Siz de kendi mouse modellerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bakalım hangisini, neleri kullanıyorsunuz merak ettim açıkçası. Şöyle hız iksirini de atacağım. Şöyle TNT'yi de koyacağım bu arkadaşa. Galiba bu arkadaş GG. Nako kendine çok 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 dikkat et dostum. Seni çok seviyoruz. Kendine iyi bak. Uy, güzel rekledim çocuğu. Baya baya güzel rekledim. Küfür de yedik ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Sarı kaldı. Sarıyı da eliyorum. Ondan sonra oyunumu da kazanıyorum. Vallahi şimdi bu kadar büyük konuşmayayım. Sonra eleniyorum, kaybediyorum falan. Gerçekten üzülüyorum ondan sonra. Şey serisine, alfabe serisine bu arada <laughs> devam edeceğim. Orada neden bilmiyorum ama alfabe serisine bayılıyorsunuz ve aşırı linç yiyorum alfabe serisine devam etmediğim için. Alfabe serisine de devam edeceğim arkadaşlar. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Güzel olacak gibime geliyor. Şuradan hemen hızlı bir şekilde sarıya da gidelim. Sarı kankam base'ine değil galiba. Şöyle sarının base'ine bir ender pearl atalım. Hop geldik, tamam. Sarı base'indeymiş, eyvah. Eyvah, ben görmedim. Ben görmedim, ben görmedim. Rekti. Oh, what? What? Bayağı tahta kılıçla çocuk bana neler yaptı? Dostum sen bittin. Gerçek anlamda bittin. Tahta kılıçla bana onları yapan adamdan bir tık korkarım ama neden bilmiyorum ama tepki veremedim. Orada sıkıştım galiba. Üzüldüm. Buna gerçekten üzüldüm. Sarı dostum artık senin boyunu kazanma olasılığın yok. Vatan Koç. <laughs> Güzel isim bu arada. Yatağım falan baksanıza yünle münle kapladım. Öyle duruyor sadece. Sarıdan bir tık korkmadım değil. Bana tahta kılıçla ve demir setle onu yapıyorsa onun gelişmemesi lazım. Bir tık hızlı gitmem lazım oraya. Bir tık hızlı gitmem lazım ama Bedwars'ın da makarası bu arkadaşlar ya. Birini tuttuğun zaman bırakmıyorsun yani. Birini tuttuğun zaman rekti çok rahat böyle ta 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 diye atabiliyorsun. Bedwars'ın da makarası bu. Şimdi buradan Vatan için o elmas set olmuş Vatan. Vatan elmas set olmuş. Kolay gelsin Vatan. Harbiden kolay gelsin. Şimdi Vatan'a doğru gidiyorum ama Vatan görmedi galiba. Vatan görmedi galiba. Görmüş. Şöyle bir şey deneyeceğim. Vatan'la şimdi vs atsak. Güzel, ben rekledim bu sefer. Şöyle TNT koyalım hatta. Vatan gel bakalım bir daha. Yatağını kırdım, harika. Hala kılıcı ve seti benden daha mı? Uf, Vatan'ı güzel rekledik, okey. Tamam, şimdi de biz rekliyoruz Vatan'ı. Vatan ne oldu koçum he? Şimdi de rekli yedin. Ve G. Yuh, niye ölmüyor? Abi neden ölmüyor Vatan? Allah aşkına yarım kalbi kaldı. Neden ölmüyorsun? Seti meti mi daha iyi benden diyeceğim de. Koruma 100 falan bastı herhalde setine.
Bitmiyor, oyun bitmiyor, kafayı yiyeceğim şimdi. O zaman tryhardlığın vakti geldi arkadaşlar. Mouse'umun şeyini takıyorum. Ağırlığını takıyorum <laughs> şimdi. Şimdi gelsin. Mouse'umun ağırlığı ama arada düşüyor. Bunu ben oturtamıyorum. Bir saniye. Şöyle bir oturtabilir miyim abi? Mouse'umun ağırlığını. Tamam. Şu an oturttum. Şimdi gelsin bakalım. Vatan. Şimdi seninle güzel VS'mizi atacağız Vatan. Beni sinirlendirdin. Beni gerçekten sinirlendirdin. Yarım kalple bir kalple falan kaçıyor. O çocuğu benim <laughs> aşağı atmam lazım arkadaşlar. Yoksa galiba Vatan'ın seti P4 falan. Çocuğun canı gitmiyor. Ben ondan daha çok vurduğuma yemin edebilirim. <laughs> Yani gerçekten yemin edebilirim. Bence ondan daha fazla vurdum. Ama bir türlü öldüremedim Vatan'ı. Bir türlü öldüremedim. Şöyle hızlısından bir Vatan'a doğru tekrar gidiyorum. Orada bekliyor o da. Pusuda bekliyor. Niye pusuda bekliyor anlamadım ama. Gidelim şöyle. Belki bu ağırlık aynı zamanda kaymaması için de olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Oh. Vatan. Arkadaşlar gerçekten çok sinirli bana karşı. Bana karşı gerçekten çok sinirli. Aşağı atmaya çalışacaktım da o da gelmedi. Niye gelmedi? Tabii ki benden daha fazla vurduğu için herhalde. Ya anlamadım çocuğu. Gerçekten baksanıza abi, ben mi noob'um? Ben mi noob'um? Vatanın seti mi çok iyi ya? Arkadaşlar ben sadece proluğumu gizliyordum. Bu sefer gidiyorum ve kesiyorum inşallah vatanı. Çünkü böyle böyle giderse çocuk harbiden gelip bizi kesecek herhalde. O hala bilmiyorum fark ettiniz mi ama üzerime gelmek yerine setine güç basıyor abi çocuk. Yani setine protection basıyor galiba. Kafayı yemek üzereyim. En sevmediğim Bedwars tipi oyuncusu. Gel üstüme rush'la öldür işte beni. Madem bu kadar gelişmişsin oyunda, değil mi? Hala şu an nerede olduğunu bilmiyorum bu arada. Vatan da kendi base'inde sanırım. Şuradan emerald'ları da alalım da ölecek gibi olsak aşağı atarız. Baksanıza emerald'ları da almıyor. Kendi base'inde öyle bir yerlerde shift basıyor, takılıyor, kafayı yiyeceğim. Şöyle ben bir yerini öğreneyim onun neredeymiş. 90 blok. Benim base'ime mi gidiyor? Oo yo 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 yo. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Galiba base'ime gidiyor. Galiba base'ime gidiyor. Hayır. Eğer yatağımı kırarsa çok yüksek ihtimal kaybederim. Yatağımı kırarsa çok çok yüksek ihtimal kaybederim. Ama uzak yoldan mı gidiyor anlamadım ki. Nereden gidiyor base'ime? Yo, çocuğa yaklaşıyorum gittikçe. Ya dostum benim, nasıl bir oyun oynuyorsun gözünü seveyim. Nerede? 71 blok oldu. Allah Allah. Oğlum nerede bu çocuk? Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Heh gördüm, ne yapıyorsun orada canım benim, ne yapıyorsun orada? Tamam abi, kaçan kovalanır diye bir atasözümüz var. Atasözü mü bilmiyorum ama geliyorum bekle. Abi çocuk <laughs> gerçekten garip bir çocuk. Gerçekten Bedwars'ta karşılaştığım en garip insanlardan biri olabilir. Abi vatanla karşılaştık arkadaşlar. Üstümde bir sürü şey var. Vatanla karşılaştık. Kesemezsem geri kaçacağım. Ama zaten tamam, aşağı attık, vatanı kestik. Sonunda ya. Gerçekten sonunda.
Yemin ederim sonunda vatan ne uğraştırdın bizi ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Mouse da umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra dediğim gibi bu mouse'u kullanmayı düşünüyorum. Açıklamada da satın alma linki veya inceleme linki var zaten. Gidip göz atabilirsiniz. Dediğim gibi saat 7'de Twitch'te büyük ihtimalle canlı yayında olacağım. Kesinlikle gelip izlemeyi unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Like'ınızı, abonenizi zaten atmışsınızdır. Hoşçakalın ve bay bay.